Ya Kardelen. Emma siz yine bu... Dilim dolandı. Sayenizde Türkçemi bile unuttum. Ne oldu abla? Evet. Al işte yandım senin sayende. Ya ben size demiyor muyum farklı sitelere girmeyin. İzlediğim videoyu kapatmışsınız. Ablacığım ben yapmadım. Emma yapmıştı. Ben istediğim oyun sitesine bakarken yanlışlıkla kapattım. Ya ben size her istediğiniz siteye girmeyin demiyor muyum? Bilgisayar virüs bulaştıracaksınız. Hı. Biliyor musunuz benim doktor dedi ki bana virüs bulaşmış. Ama ben öyle farklı sitelere girmedim. Ah benim balık beyinli kardeşim. Herhalde tüm beynim bana geçmiş. Çocuklar hadi gelin. Hadi siz gidin, ben şu bilgisayardaki oturumları kapatacağım. Al işte yine yendim senin sayende abla. Oldu mu? Ya ben bir şey yapmadım ki daha. Ben çıkıyorum. Hı. Aa, bu oyun da bana kaldı. Şu oyunu indireyim. Dediğime bak, balık beyni geldi. Şimdi de geldi oturdu. Köpek balığı oldu. Yine de beyinsiz. Ama abla çok ayıp oluyor. Şunu orayı kapatayım da ben de gideyim. 20 geçeceğim ben direkt. Sütümü de içeyim. <sighs> Yani. Bir şey soracağım. Neden bu sandalye bu kadar alçak? Bilmiyorum valla. Annemlerin boyu uzun herhalde. Yandım, yandım oyunda ben. Yandım be, yandım. Ya Minişkent de çok güzel bir dizi. Ablacığım gerçekten bak şimdi. Tüm profesyoneller gibi söylemenin o laf. Yandım, çok üzgünüm. Neyse ben şöyle tekrardan oturmaya çalışacağım. Bu sandalyeler neden bu kadar şeyse. Azıcık git DPS Miniş seyret, azıcık git Cupcake TV seyret, azıcık git Disney Channel seyret, azıcık git Kardelen TV'yi seyret. Öyle bir kanal var mı? Evet. Daha çok izlenme almak istiyorum. <laughs> <laughs> Nasıl? Hiç moralimde değilim. <laughs> Neden düşüyoruz? Bakın çocuklar, size bir şey demek istiyorum. Ha, söyle, ben de ablama... Ouch abla. <laughs> Hak ettim bunu. Aa, çok özledim. Ya neden siz... Neyse. Evet anneciğim. Aç. Yetti. Şuraya duracağım artık. Artık masaya oturacağım. Ha, iyi fikir, iyi fikir. <laughs> Masaya oturduğumda hep kızardım. Demek ki bir şey konuşacak. Konuşmasaydı in oradan diye bağırırdı. Yeah. Her neyse. <laughs> Evet çocuklar. Ben şunu fark ettim. Ne fark ettim? Kızım lütfen sözümü bölme. Tamam anne. Çok fazla internet başındasınız. Olamaz. Efendim ne dedin? Kızım. Tamam, çok özür dilerim. Neyse, fark ettim de çok internet başındasınız. Evet ve bunda sorun olacağını zannetmiyorum. Ama öyle kızım. Gözlerinizin bozulmasına sebep olabilir. Ve bu yüzden de size bir şart koyuyorum. Bir hafta internetsiz geçecek. Ne? Olamaz. Hayatta olmaz. Peki anneciğim. Evet kızım. Atıyorum da. Diyorum ki o kuralı geçtik. Yani tablet aldık elimize. Sen bizi dövmezsin değil mi? Evlatlarını. Yok kızım, ben şiddete karşıyım. 2 haftaya çıkarırım. O kadar. Ne? Anneciğim, ben de bir şey soracağım. Sor kızım. Peki atıyorum çok uslu durduk biz o internetsizlik konusunda. Ve bir hafta 3 güne çıkarır mısın? Hayır, yine bir hafta olacak. Neyse. Şimdi herkes yataklara. Yarın okullarınız var. Peki, tamam.
Ben uyuyacağım.
Kesinlikle.
Annem ne ara çıkarmış oraya elektronik aletlerimizi? Bilgisayar, telefonun arkasında görebiliyorum.
Üf ya. Annem hep böyle yüksek yerlere çıkarıyor. Oysa ki ben oraya gidemez miyim?
Gidemezmişim. Ama ablam gidebilir. Ya da ben çok akıllı. Allah'ım neden bugün ben düşüyorum? Neyse. Çok akıllı bir ablam makyaj sandalyesiyle yapabilir. Sonuçta ablam hiç ama hiç makyaj yapmıyor. Bu da sorduk. Ablacığım ben çok uykum var. Ben yapmaya gidiyorum. Mecbur artık ben de yatacağım. Ablam bir şey fark etmesin. Şunu geri yerine koyayım. Herkes uyudu sanırım. De, o demin benim makyaj sandalyemde ne yapıyordu? Her neyse hiç kimse duymasın beni. <laughs> Evet, bu çok iyi bir fikir. Hey! İşte dokunabiliyorum. Tamamdır. <laughs> Kızım, neden gülüyorsun yine? <laughs> Bu numara hep işe yarıyor. Sabah olunca bugün harika planlarım var. Bugün benim çok güzel planlarım var. Şimdi banyoya direkt gitmem lazım. Banyoya gitmem lazım. <laughs> Yok ya, ben hiçbir şey sinsi gülmüyorum abla. Hayda. Şu makyaj masası da hep göz zevkimi bozdu. Niye aldırdıysam. Ablacığım hatırlatmam gerekirse ben bebekken hatırlıyorum. Çünkü ben 8 yaşındayım da. Neyse. Sen çok çok küçükken, yani ben 1 yaşındayken sen çok küçükken burada hep süsleniyordum böyle. Püslenip müslenip makyaj yapıyordum ve ben yapmak istiyordum ve ağlıyordum yapma baba diye bitti. Ay bir dakika. Canım ablam sen istiyorsan bir dışarı çık. Şunda da bir değişiklik var. Neyse. <laughs> Şimdi gidip biraz televizyon seyredeyim de annemi kandırayım. Evet, Kardelen de hala uyuyor. Yeah, Bay Şeker beni yemeyin. Yeah. Affettiğiniz için teşekkürler.
Ha. İşte telefon burada. Şunu kaldırayım. <laughs> Ya niye kaldırılmıyor? Şunu geri yerine koyayım. Şimdi bunlar da oynayabilirim. İyi. Ben şimdi şunu şuraya sıkıştırayım da hiç kimse görmesin. İşte işim bitti. Şuradan telefonu çıkarayım da lavaboda gidip oynayayım hemen. Bunu neden sesle söylüyorum ki? <laughs> Şimdi küvetin içine gireceğim. Ben bir dahiyim. Hiç kimse anlamaz anlatsam bile. Ben bu oyunu saat başı oynamam gerekiyor. Yoksa puanlarım siliniyor. <laughs> Beni hayatta burada bulamazlar. <gasps> Yalancı seni. Demek öyle. İyi ki de Kardelen uyanmış. Geliyorlar. Şunu saklayayım. Anne. Efendim kızım. Ben de biraz telefonla oynayabilir miyim ya da iPad'le? Kızım ben demin taş duvar dağıyla mı konuştum? Hayır ama ablam, büyük ablam ve ortanca ablam. Ortanca ablam şu an lavaboda küvetin içinde oynuyor. Ve daha sonra da büyük ablam yani <laughs> Tarçın Karam X işte. Karamel ablam da battaniyenin altında oynuyor. Ben internetin bir fişini çekeyim de onlar görsün. Şöyle. Çık. Ha? Ne diyor? Bir şey diyor burada. İnternet bağlantınızı kontrol edin. Videoyu duraksatmadan izlemek istiyorsanız internet bağlantınızı kontrol edin diyor. Olamaz. Hemen gitmem lazım. Acaba ne oldu? Neden doydu bu oyun? Ne diyor? Eğer oyundaki tüm puanlarınızın silinmemesini istiyorsanız bir saat içinde Wi-Fi'nize bağlanmanız gerekiyor. Ne? Onu götüreyim bari. Hayır götüremem. Odaya bırakayım. Bakıyorum da fiş çekilince koşa koşa geldiniz. Sen miydin? Evet çocuklar bendim. Sağ olsun Kardelen anlattı. Sen ne zaman ağzını açıp kapayacağını bilmiyorsun Kardelen. Ama böyle ayıp oldu.
<sighs> Telefon ve tablet nerede? Yani bilgisayar. Odamızda. Yine söyleyelim. Odamızda. Teşekkürler. Siz birlerin cezası 2 haftaya çıktı. Ama anne. Hayır Karlen, seninkiyle benimki hala bir hafta. <gasps> Ne? Bizim mi? Evet sizin. Bakmayacaktınız onca o tabletle, ay, bilgisayarla telefona. Sanki bizim zamanımızda onlar vardı da. Hı. Neyse çocuklar. Ben onları alıp kilitleyeyim bir yerlere. Dolaba kilitleyecek değil mi? Evet. Onun anahtarı annemde bir babamda. Of Kardelen. Emma'nın dediği gibi ağzını ne zaman açıp kapayacağını bilmiyorsun. Ayıp dedim ben de. Patim acıdı. Neyse ben gideyim. Ay bizi oynattı ya. Kızlar ben gidiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar demeyeceğim. Bu birinci bölümümüzdü. Arkadaşlar like atmayı, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Ve lütfen ama lütfen yorumlar kısmından mesajlaşmayınız. Yorum yazabilirsiniz. Mesajlaşabilirsiniz ama öyle değil yani. Güzel yorumlar. Atıyorum. Videon çok güzel olmuş. Miniş Kulübü işte falan. Lütfen öyle yorumlar atınız. Sizi seviyorum. Arkadaşlar ben uzun zamandır video çekemiyorum çünkü replik bulamıyorum. Ve ben biliyorsunuz ki çok yakın bir zamanda kanalımı açmıştım. Ve bu yüzden de çok zor olduğunu tahmin etmiyorum. İlk başlarda sık sık video koyuyordum. Ama şimdi çok kötü aksatmaya başladım ve ben de bu yüzden biraz üzgünüm. Ve sizden de çok özür diliyorum. Bundan sonra elimden geldiğince hafta sonları koymaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Dislike atmayın lütfen. Annemin kanalı linkini de aşağılara koyarım. İstiyorsanız annenize söyleyip seyredebilir. Anneniz ya da babanız işte. Görüşürüz.